Merhaba, bugün size çok sevdiğim Sevgi Soysal'ın Tutkulu Perçem kitabından Üç Portakalın Aşkı öyküsünü okuyacağım. Üç Portakalın Aşkı. Duvarın üstüne oturmuş ayaklarımı sallıyorum. Ellerim avuçların içinde. Yanı başımızda bir elma çiçek açmış. Kokusu ulaşıyor bize. Ayaklarımızın altında kent. Baharını yaşıyor. Hiç beklenmedik bir sırada güzelleşiveren çirkin kızlar gibi güzel. Yalnızız, susmayı biliyoruz. Mutluyuz, mutluyuz değil mi? Ama gök bütün ağırlığınca abanıyor üstüme. Kanım gürültüyle çekiliyor. Bir morluk yayılıyor ayak parmaklarımdan beynime doğru. Titriyor dizlerim. Dişlerim çıkmayan bir çığlığa kenetli. Acı, kocaman bir acı sarıp sarmalıyor beni. Önce sevgen, yumuşak. Amansız, zorba sonra. Duvarın dibine çöküyorum. Bir tesbih böceğine yuvarlanıyorum. Sen önceki bakışlarınla bakıyorsun bana. Yüküm altında ezikliğim, acımla birlikte tek düze süreler geçiyor bakışında. İzlemeden geçen, yanımdan geçip giden bakışında. Yüküm ağırlığınca bir uykuda buluyorum kendimi. Bir uyku aşağılara yuvarlıyor beni. Yukarıda sen benimle duvarın üstüne oturmuşsun. Ellerim avuçların içinde. Yanı başımızda bir elma çiçek açmış. Yukarıda, bir uykuyla uyanıklık arasında. Gri renkli duvarlar. Her türlü pisliğin üstüne alabildiğine büyüyen gri renkli duvarlar. Odalar, küçük küçük bölmeler ya da. Kapısız, penceresiz odalar. Her birinde tahta ranzalar, kocaman ibrikler, leğenler. Adamlar, adamlar, adamlar. Kadınlar, kadınlar, kadınlar. Bir Roma umumhanesi burası biliyorum. Çok iyi biliyorum bunu. Derinine derine kafamın bir kuytuluğuna gizlediğim. Senin beni buraya getirişin yine. Yine hayır diyemeyişin. Bilişin bunu. O en eski çirkinlikten uzanan kollarla, parmaklarla, kıllarla bilişin. Yatışın üstüme bütün o duvarlar, yüzyıllarla. Çirkefinin, pisliğinin, bütün iğrençliğinin Roma'nın. İçime akışı yeniden. Duvarlar, duvarlar, duvarlar. Adamlar, adamlar, adamlar. Kadınlar, kadınlar, kadınlar. Sonra adamlar, adamlar, adamlar. Duvarlar, duvarlar, duvarlar. Uzun tırnaklarını beyinlerine saplayıp utançlarını kazan kadınlar sonra. Bütün o duvarların, ranzaların birikmiş hınçlarını bir güce biçimleyip yukarı fırlatışım kendimi. Bir göğe, bir maviye, bir bitime fırlatışım. Seni biçimleyen, senin biçimlediğin Roma'ya kusuşum yukarıdan. Vıcık vıcık bir Roma'da yitirişim seni. Güneşin göğün kapanışı üstüne, ezişi, yok edişi seni. Ufalayışı, ufalayışı, ufalayışı. Yıllara, yüzyıllara bölüşü. Bütün bir evrene, en ırak, en bitimsiz evrenlere saçışı tanelerini.
Kemanlar çıktı kutularından. Ütülendi smokin pantolonları. İnsanlar bir aşağı bir yukarı gezindiler. Beklediler. Yaylar içlerle gerildi. Bir adam ayırıp kendini başlayın dedi. Üç portakalın aşkı. Bir çizgide kalmak isteyen üç portakaldan bir üçgen oldu. Bir çizgide uzamanın tutkusunu bir üçgene kapadılar. İçler, yaylar boşaldı. Kemanlar ve üç portakalın yorgunluğu kapandılar kutularına. Soğuk mevsimler geldi. Bütün karlarını yağdırıp bitirdiler devirlerini. Keman kutularında üç portakalın aşkından arta kalan yorgunluk bilip bir baharın gelişini bir tırtıla biçimlendi. Yarıp kutularını üç portakalın aşkı oldu. Kemanlar çıktılar kutularından. Ütülendi smokin pantolonları. İnsanlar bir aşağı bir yukarı gezindiler. Beklediler. Yaylar içlerle gerildi. Bir adam ayırıp kendini başlayın dedi. Üç portakalın aşkı. Duvarın üstüne oturmuşum. Ayaklarımı sallıyorum. Ellerim avuçların içinde. Yanı başımızda bir elma çiçek açmış. Kokusu ulaşmıyor bize.